Herkese merhaba. Bugün e, videomuzda yabancı dil öğrenimini zorlaştıran e, artikeller konusunu işleyeceğiz. Ve bu artikelleri aklımızda nasıl tutabileceğimizi öğreneceğiz ki bu artikeller pek çok yabancı dil öğrenen vatandaşımızın, yani e, öğrencilerin düşmanı gibidir. Öğrenmeleri gerçekten zordur bunları çünkü ezber gerektiriyor. Bir takım kuralları olsa da ezbere dayalıdır. İstedikleri kadar kural bilsinler, bu o kuralları akılda tutmaktansa ezberlemek daha kolay geliyor sanırım. Şöyle, e, gerçi bu videomda bir konudan daha bahsedeceğim. Karşılığını bulma tekniği ve artikelleri öğrenme tekniğini inceleyeceğiz. İlk bölümde artikelleri beynimize nasıl kazıyacağımızı anlatacağım. <clears throat> Uzatmadan geçeyim. Evet, şunu da hatırlatayım. Bu videomdaki artikel öğrenme tekniği özellikle sınava hazırlanacak olan öğrencilere çok daha yararlı olacaktır. <clears throat> Şöyle hemen o konuya geçeyim. Örneğin Almanca, İtalyanca, Fransızca, İspanyolca, Rumence gibi dillerde isimlerin önüne gelen bir ek vardır. Yani e, şöyle söyleyeyim, İtalyanca'da masa erkek gibidir, sandalye dişil gibidir. Ve bir de nötr vardır. Bu da ne eril ne dişil olanı. Örneğin Almanca'da e, der Hund köpektir. Hund köpek demektir. Ama başına der gelir. Ve her zaman gelmek zorundadır bu. Bunu bilmeden, daha doğrusu artikeli bilmeden, kelimenin artikelini bilmeden dili konuşmak neredeyse imkansızdır. Ancak ben bir metot geliştirdim. Ee, bununla aşacağımızı düşünüyorum bu zorluğu. O metot da şudur. Şöyle kağıtta göstereyim. Hemen anlatayım. Eril, dişil ve nötr olmak üzere Batı dillerinin büyük bir kısmında isimler üç şekilde kategorize edilir.
Örneğin das Haus Almanca ev demektir. Haus evdir. Fakat başına das getirmek gerekir. Araba, das Auto. Bu da e, Almanca bir kelimedir. Otomobil demek. E, auto kelimesinin başına das gelmek zorundadır. Das da nötrdür. Ne eril ne dişil. Bunu öğrenmek için ben bir metot geliştirdim. Yani benden önce muhtemelen birileri düşünmüştür bunu ama ben de düşünmüşlerden biriyim. Şöyle hemen e, özet geçeyim. Benim metodum şu şekilde işler efendim. Eril olanlar, yani Almanca'da derdir bu, İtalyanca'da ildir. Eril olanları e, gelin, pardon, özür dilerim, eril olanları damatla ilişkilendireceğiz. Zihin gücümüzü kullanarak, hayal gücümüzü kullanarak. Dişil olanları gelinle ilişkilendireceğiz. Nötr olanları yumurta ile ilişkilendireceğiz. Bu yolla kelimeleri hem ezberleyeceğiz hem de artikelini ezberlemiş olacağız. Bir taşla iki kuş vuracağız. Elimdeki kağıda tekrar bakmanızı rica edeceğim. Özellikle Almanca bilenleriniz için bu çok daha yararlı olur, e, kağıdı görmeniz. Şimdi hemen bir örnekle size bunu açıklayayım. Der Ball, top demektir Almanca. Der erildir. Damadın, bir damadın düğünde kafasıyla topa vurduğunu hayal etmek. Bunu hayal ettiğinizde topun e, eril olduğunu, damat eril olduğu için topun eril olduğunu aklınızda tutabilirsiniz. Bir başka örnek vereyim. Bu arada heyecanımı mazur görün. Der Pool. Der Pool Almanca'da e, havuz demektir. Bu erildir. Yani yine damatla ilişkilendirilir. Şöyle saçma bir hayal kurabilirsiniz ki hayaller saçma olduğunda e, daha verimli olurlar. Akılda tutmak üzere kullanıldıklarında. Damadın damatlığıyla havuza atladığını hayal ederseniz, çıktığında geline rezil olur muhtemelen. <laughs> Bu yolla bunu da aklınızda tutabilirsiniz. Şimdi hep derden gittik. Bir de dişilden. Bunlar erildi. Bir de dişilden örnek vereceğim. Hatta birkaç örnek versem iyi olur. Die Zuflucht.
Pardon. Okumakta güçlük çektim, affedersiniz. Evet, die Zuflucht. Bu sığınak demek. Almanca die Zuflucht. Bunu saçma bir hayalle ilişkilendirelim. Yani die olduğuna göre dişildir. Die Zuflucht. Şöyle yapabiliriz. Gelini ee, damatla gelinin saklambaç oynadığını düşünün. Çok saçma ama işe yarayacaktır. Gelinin kendine bir sığınak edindiğini düşünün. Bir yere sığındığını. Buradan die Zuflucht kelimesi aklınızda rahat şekilde kalacaktır. Hem kelime rahat kalacaktır hem de onun, o kelimenin dişil olduğu. Bir diğer örnek verebiliriz. Die Tür, kapı. Almanca. E, tabii ben bunu bu şekilde yaptım. Gelin, damat ve yumurta. Bunu siz başka türlü de yapabilirsiniz. Die Tür kapı demektir. Bunu antipar, artı parantez belirttim. Die Tür kapı demektir Almanca. Gelinle kapıyı ilişkilendirin. Mesela gelinin bohçasını getirirken bir de yanında kapı getirdiğini hayal edin. Sürüklediğini hayal edin. Gayet akılda kalıcıdır. Devam edin hayal etmeye. Bir tane daha örnek vereyim. Gün, <laughs> şu günlerde çok da kullanılacağını, kullanıldığını bildiğimiz maske. Die Maske Almancası. Bu da dişildir. Gelinin ağzına maske taktığını hayal ederseniz duvak yerine maske. Die Maske. Şu sıralar maske e, maalesef hayatımızın bir parçası olmuş durumda. Die Maske. Gelinin maskeyle içeriye girdiğini düşünün. Salondan içeriye. Die Maske. Bu da aklınızda bu şekilde kalacaktır. Yine bir örnek daha vereyim. Die Straße, sokak demek. Bu arada benim gözlerim zayıf gördüğü için eğilerek bakıyorum. Teleskopik gözlük yanımda değil. Ee, Die, Die Straße, e, sokak. Bunu yine gelinle irtibatlandırın. Gelin hanımın sokak lambasının altında beklediğini düşünün. Yağmur yağdı, sokakta dolaşıyor gelin hanım. Die Straße, Die Straße, pardon. Die Straße, sokak demek. Şimdi bir de nötr olanlardan örnek verelim. Öncelikle şunu da belirtmek isterim. Bunu nötr olanı, ne dişil ne eril olan, yani nötr olanı yumurtadan e, yapmamın bir sebebi var. Çünkü yumurta yavruyu eril ve dişilin birleşiminden e, mutedil olan, e, özür dilerim, birleşiminden ortaya çıkan e, yavruyu ifade eder. Yumurta bana göre öyle, bir başkası başka şekilde de bunu zihninde canlandırabilir. Şimdi das Auto, araba. Örneğin bir arabanın farlarının yumurta gibi olduğunu düşünün. Das Auto Almanca araba demektir. Auto araba, das bunun artikeli. Bir başka örnek verelim. Das Geld, para. Şöyle düşünün. Yumurtayı kırdığınızı düşünün, içinden para çıktığını düşünün. Ne kadar akılda kalıcı olduğunu görüyor musunuz? Yani benim işime yaradı, sizin de işinize yarayacağı kanaatindeyim. Ee, benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İkinci videonun ikinci bölümünde e, görüşmek dileğiyle. Merhabalar, tekrar e, başlıyoruz ikinci bölüme. E, şöyle söyleyebilirim efendim, ikinci bölümde bahsedeceğimiz konu e, yabancı dilde karşılıkları bulma. Daha doğrusu öğreniyor olduğumuz dilde istediklerimizin karşılığını bulmak. Şöyle, yabancı dili öğrenenler genelde gramer konusunda çok zorluk çekerler. Ve bu bayağı kafa karıştırıcıdır gramer konusu. Fakat bunun kolay bir yolu vardır. Ki benim de çalışmalarımda e, bunun ne kadar kolay olduğunu kendi deneyimlerimle gördüm. Bu hususta şunları yapabiliriz. Gramer kitabını alırız. Evet, gramer de öğrenmek gerekir ama biz sadece konuşma odaklıysak buna pek ihtiyacımız olmaz. Sadece karşılıklarını bulmamız yeterlidir. Örnek vermek gerekirse, ben gidiyorum tümcesinde yor, gidiyor. Yani şimdiki zaman denir ama ben daha basit olarak anlatıyorum. Gidiyordaki yor hedef dilde neye eş geliyor, neye tekabül ediyorsa bunu bulmalısınız. Bunu da gramer kitaplarından bulabilirsiniz. Başka bir örnek, o gitti. Gitmek fiilini bulduk. Gitti derken geçmiş zaman için gereken bu sondaki t Öğrenmek istiyor olduğunuz, daha doğrusu öğreniyor olduğunuz dilde nasıl yapılıyor, ne ile yapılıyor? Buna bir karşılık bulursunuz. Tabii ki bunu hepsinde bulamazsınız. Her şeyde böyle motamo bir karşılık olmaz ama bulabildiklerinizi bulursanız bayağı faydalı olur. Mesela ilgi cümleleri vardır zor olan. Giden araba, uçan kuş. Uçmak kuş. Uçmayı öğrendik ama uçan demek için sondaki an öğreniyor olduğumuz dilde neye tekabül eder? Mesela İngilizce'de bu which'e tekabül eder. İtalyanca'da quello che diye söylenebilir ya da che diye söylenebilir. Ee, şöyle söyleriz mesela the, the bird which is flying, uçan kuş. Buradaki which kelimesi an an ekine tekabül etmiş olur. Bir başka örnek. Ee, mesela ne diyelim? Cep sözlüğü diyeceğiz. Cebi biliyoruz, sözlüğü biliyoruz. Sözlük, cep. Birleştirmek için bunu iki kelimeden birleştirme, isim yapmak için ne gerekir? Cep sözlüğü. Örneğin İtalyanca'da da ekiyle yapılır, ortaya gelir bu ek. Bir başka örnek vermek gerekirse ki örneğini verebiliriz. O dedi ki, ki'ye ne denk geliyor öğrenmek istediğimiz dilde? İngilizce'de that gelir. Ee, İtalyanca'da K gelebilir. Rumence'de K gelir. Çok ilginçtir ee, bu ki eki bazı batı dillerinde bizimle aynıdır. İspanyolca'da K'dir mesela. Ee, İtalyanca'da, Portekizce'de K diye söylenir. Tesadüf müdür, bizden mi alınmıştır bilmiyorum. Araştırmadım henüz. Bir başka örneğimiz evin kapısı. Ev ve kapı kelimesini öğrendik. Ama evin kapısı demek için tabi dil biliminde buna isim tamlaması denir gramerde. Fakat biz eğer sadece dil öğrenmek istiyoruz, kafamızı bunlarla e, yormamıza gerek yoktur. Evin kapısı demek için bize gerekli olan ev ve kapı kelimesi. Ama evin demek için o in, isim tamlamasında denk gelen in kelimesi nereden geliyor? İngilizce'de of'tur. İtalyanca'da di'dir, bazen da'dır. Rumence'de d'dir. Ușa de casă, ev kapısıdır. Bunun gibi karşılıklarını bularak e, bir kağıda not edelim. Sonra öğrendiğimiz kelimelerle bunları harmanlayalım. Bu yolla rahatça istediğimiz dili öğrenebiliriz. Hiç kafamızı gramerle karıştırmadan. Sadece karşılıklarını bulmaya çalışalım. Buna e, Google çeviri kısmen yardımcı olabilir. Büyük sözlüklerden bulabiliriz bunu. E, isim tamlaması diye yazar belki gramer kitabı ama bazılarında yani bir iki örnek gördüğünüzde bunu siz de öğrenirsiniz hemen. Yani buna ne denk geliyor, bu nasıl buna denk geliyor, yani istediğiniz e, tamlamayı nasıl yapacağınızı rahatlıkla kitaplardan bulabilirsiniz.
Şimdilik e, söyleyeceklerim bu kadar. E, bir sonraki videoda e, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.